Ana şu tipime bak ya, ne olmuş böyle bana ya, kocaman bir şey olmuşum ya. Ben oysa ki ne kadar kibarım. Neden öyle baktın ki? Gayet de kibar birisiyim ben ya. Benim gibi kibar birisinin hiç böyle bir cüssü oldu mu arkadaşlar ya? Cık, lütfen ama ya. Tamam, ben anladım senin ne demek istediğini. Ben yavaştan yavaştan parkuruma başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Parkur oyunlarını gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yani anlatamam size. Yani geçmesi kolay olduğu takdirde daha da çok mutlu oluyorum. Ama tabii ki de size söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Bir saniye durun. Şuraya bir yere bir geçeyim. Evet, kameraman gel bu tarafa. Yaklaş bana. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen sonuna kadar da izleyin. Size çok güzel sorular soracağım. Öyleyse oyunumuza devam edelim. Ya lütfen rica ediyorum ya. Her seferinde bir aksiyon, her seferinde bir atraksiyonla başlıyorum şu oyunlara. Ya şu anda bununla uçmak istemiyorum ki. Zaten düz yerde zor yürüyorum ben. Bir de uçmayı nereden çıkarttınız? Evet arkadaşlar, parkurumuza devam ediyoruz da bu parkur niye bu kadar kolay geldi bana? Anlamıyorum yani, sanki böyle bir şey var da ben mi çözemedim? Bir türlü anlamadım yani. Ya da Roblox yapımcıları fark ettiler benim yeteneğimi, o yüzden dolayı böyle bir şey çıkarttılar. Yani ikisinden bir tanesi arkadaşlar. Evet, tam gaz devam ediyoruz. Vallahi bunlar çok kolay bir şekilde gidiyor ya. Anlamadım ama hadi hayırlısı hakkımızda. Vallahi yürüye yürüye gidiyorum arkadaşlar. Arada böyle zıplıyorum. Bir iki sefer böyle kalori yakıyorum. Zaten bu kaslarımı yormamam gerekiyor yani. Bakayım vallahi bir değişik duruyorum ben ya arkadaşlar ya. Eski halimi özledim ben ya. Yok muydu benim eski halim? Niye beni bu halime çevirdiniz? Ama neyse arkadaşlar, geçmiş tecrübelerimi düşününce vallahi buna da şükretmiyor değilim yani. Evet, böyle yürüye yürüye gidiyoruz. Aa, çok güzel ya, vallahi hiç yorulmuyorum. Gerçekten hiç aralardan da düşmüyorum. Allah Allah, yani benim kaçırdığım bir nokta mı var acaba arkadaşlar ya? Bu köşeyi beğendim. Kameraman gel. İlk sorum geliyor arkadaşlar. Evcil hayvanınız var mı? Varsa ismi nedir? Mesela evinizde bir şey besliyor musunuz? Herhangi bir hayvan, kuş olur, kedi olur, köpek olur. Yani iguana falan besleyeniniz yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hayvanınız yoksa bile arkadaşlar hangi hayvanı beslemek isterdiniz? Onu da yazabilirsiniz yorumlara. Bakalım değişik bir şeyler çıkacak mı? Hayalinizde beslemek istediğiniz hayvan nedir? Aa bak, arada yeni bir soru da çıktı arkadaşlar ya. Demek ki neymiş? Diğer parkurlarda sorun varmış. Yoksa ben bunda çok güzel bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Öyle değil mi? Bak bak ne kadar güzel bir şekilde gidiyorum ya. Hay Allah'ım ya, ne kadar yetenekliyim ben böyle. Tamam, bunları da geçiyoruz arkadaşlar. Aa, buradan da aldık checkpoint'imizi, devam ediyoruz. Vallahi çok hızlandım ben artık, açtım kendimi ya.
Bunları da geçiyoruz. Vallahi hiç geriye de bakmıyorum böyle. Dümdüz devam ediyorum. Ya acaba bu parkur arkadaşlar böyle bir eğitim falan olabilir mi ya? Ne bileyim, Roblox'a yeni başlayanlar için öğrenme falan. Yani bunlar bana bile böyle kolay geldiyse diğer sizleri düşünemiyorum yani. Sizler için bu ne olabilir ki acaba? Evet, şurayı da geçeyim de arkadaşlar, müsait bir yerde ben tekrardan böyle dolmuşçu misali bir soru daha sormak istiyorum sizlere. Hazır mısınız? Kameraman yaklaş. Yaklaş oğlum. Heh, aferin. En çok sevdiğiniz renk nedir arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız? Böyle rengarenk bir yerde de böyle bir soruyu sormam gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, bunlardan da zıplıyoruz. Bak yordunuz beni ya, böyle zıplatıyorsunuz falan olmuyor ama. Acaba böyle ilerledikçe arkadaşlar bu zorlaşacak mı ya? Kaldım la burada. Ha, yan taraftan geçtim. La, yine kaldım. Devam edelim. Bu zorlaşacak mı acaba arkadaşlar ya? Yani var mı oynayan aranızda ya da sonuna kadar giden var mı? Oha, o ne öyle ya? Şu yandan yandan yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Bir de düşmeyeyim ya. Parkura çok kolay kolay dedim. Bir de burada yanarsam vallahi kendi kendime gülerim ha. <laughs> Yani benim adım Miniş biliyorsunuz. Benim başıma her şey gelebilir yani. Her türlü şeyi beklerim artık. Tamam, buradan da atlıyoruz arkadaşlar. Devam. Aa, o neymiş öyle? Bunlar kolay ya. Tamam, bunları da geçeriz. Bunları ben bile geçiyorsam bakın ne kadar hızlı bir şekilde ilerliyorum. Ha vallahi çok zevkli böyle ya. Tamam, buradan da geçiyor. Oo, ortayı boşluk bırakmışlar. Bak görüyor musunuz ya? Şaşırtmaca yapmışlar bir de. Bunu da böyle çaprazlama gidelim. Bunun aralarından da düşmüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bu oyunun amacını bana birisi yorumlara yazabilir mi? Lütfen amacını bilen, oyunu oynayan birisi varsa lütfen yorumlara yazsın. Bak bak bak, kendi çapında da böyle zorlaştırmaya çalışıyorlar. Düşmeyeyim de vallahi rezil olurum ya. Ha bak buradan da geçtik gittik, tamamdır. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni sorum geliyor. Hazır mısınız? Kameraman yaklaş yaklaş oğlum. Gel bu tarafa. Dünyada en çok görmek istediğiniz yer neresidir arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazar mısınız lütfen? Mesela ben Mısır'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Mısır'ı çok merak ediyorum. Piramitleri çok merak ediyorum. Hepsini böyle gezmek istiyorum. Sizin de böyle gitmek istediğiniz, hayalini kurduğunuz yer neresidir? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yazın yorumlara. Biliyorsunuz yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar yorumları yazıyorlar. Abla seni Roblox'tan ekleyebilir miyiz diye. Tabii ki de ekleyebilirsiniz. Roblox bana herhangi bir ceza vermediği takdirde ekleyen herkesi kabul ediyorum <laughs> zaten. Arkadaşlar oyunda o kadar çok dümdüz gitmeye alıştım ki yani bir anda önüme bir çukur çıksa, bir şey çıksa yemin olsun görmem, aşağı doğru gümletirim yani. Ah düşüyordum. Düşmemem lazım ya. Çok vallahi çok kolay dedim. Bu parkurda düşersem eğer ki yazıklar olsun bana. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzliyorsunuz galiba, beğeniyorsunuz. Lütfen beğen tuşuna da bol bol basın, olur mu? Ya bir dur ya, düşüreceksin şimdi beni. Ya parkurun renklerinin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya, mükemmel görünüyor. Bayıldım bu renklere.
Tamam, devam edelim şurada. Bak bak, görüyor musunuz? Boşlukları da bırakmışlar buraya ya. Arkadaşım düşeyim diye ama ben düşmeyeceğim. Yapmayacağım böyle bir hatayı. Ha şöyle koyun ara sıra bir atraksiyon ya. Vallahi dümdüz gittik ha buradan. Vallahi buradan da geçmek zor. Evet, bunları da atladık. Aa, bunlara alıştım ben artık ya. Ama ilerledikçe böyle daha farklı bir zorluklar bekliyorum arkadaşlar. Evet, burayı da geçtik. Tamam, bu taraftan da geçiyoruz. Yürüsem ne olur? Neyse yürümeyeyim ya. Şimdi düşerim düşerim, iyice rezil olurum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki olayı da bir türlü çözemedim. Dümdüz yol yapmışlar. Birazcık renklendirmişler. İki tane de şekil koymuşlar. Buradaki atraksiyon nedir? Yok. <laughs> Allah'ım ya. Tam düşmeyin. Buraya devam edelim arkadaşlar. Bunlara da zaten az önce alışmıştık. Aa vallahi düşecektim ha. Anam boşluk koymuşlar ya. Ama olmaz ki ya. Vallahi ya. Ya yandırdınız beni. Hani düz gidince oluyordu. Kandırdınız beni. Dümdüz gitmeye alıştırdınız. Ondan sonra da böyle araya boşluk koydunuz. Olur mu ama ya? Bak burada ne güzel işte dümdüz gidiyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı da geçtik. Zaten burada da bir atraksiyon ya. Aha vallahi boşluk yapmışlar ha. Düşmeyeyim tamam. Çok alıştım çünkü dümdüz yürümeye ya. Bir anda böyle boşluk olunca bir kötü oldum. Bir tuhaf hissettim, çıkamadım. Rengarenk renkler zaten gözümü alıyor arkadaşlar ya. Tamam, burayı da geçtik. Bu da checkpoint gibi bir şey herhalde. Ya yolu gösteriyor. Aman aman diyeyim. Aman diyeyim çocuğum, yavaş. İtekleyip durma sen de, dur bir. Evet, bu tarafları da bitiriyoruz arkadaşlar. Yan taraftan da devam eden arkadaşlar var. Bu yan taraflar sanki birazcık daha zor gibi görünüyor ya. Demek ki ilerledikçe zorlaşacak arkadaşlar ama hiç problem yok. Hepsini halledebiliriz. Gerçekten. Tamam, bunları da geçtik. Buradan da devam ediyoruz. O zıplayarak gideyim ben. Ne olur ne olmaz ya. Şimdi bir anda yine tekrardan düşmeyeyim. Oğlum arkadan ittirip durma ya. Bir gözüme bir yer kestirsen müsait bir yerde size tekrardan soru sormak istiyorum arkadaşlar. Şurayı da geçeyim de arkadaşlar, ondan sonra sorayım size soruyu. O taraf sanki daha böyle güzelmiş gibime geldi. Bir bakayım şöyle bir ortama bir. Evet, burayı daha çok beğendim arkadaşlar. Kameraman yaklaş. Yaklaş çocuğum. Evet arkadaşlar, videoyu izledikten sonra beğene basıyor musunuz yoksa izleyip gidiyor musunuz? Bu sorunun cevabını lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Da düşmeyeceğim, düşeceğim. Anam vallahi düşmedim ya. Vallahi var ya, boşluklar olmasına rağmen düşmedim arkadaşlar. Tamam, buradan da devam ettik. Ana vallahi kendime şaşırdım. Böyle düz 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 gidiyoruz da arada böyle bazen çıkıyor. Tamam, bunu da zıpladık. Ara doluymuş zaten, neyine zıpladıysam. Tamam, buradan da devam ediyoruz arkadaşlar. Hah, dondurmalarımız geldi. Dondurmalarımızın üstünden devam edelim. Evladım beni itekleyip durma lütfen, senin yüzünden düşeceğim ya. Arkadaşım şurada düşmeden devam etmek istiyordum ya. Nazara geldim zaten az önce. Bak burayı da arayı da boşluklarla yapmışlar ya. Tamam, dikkatli bir şekilde gideyim ben bir. Dümdüz gitmeye alıştırdınız insanı ya. Şurada arkadaşlarla muhabbet ede ede ne güzel gidiyorduk. Sonra araya böyle boşluk bırakıyorsunuz. Sonra düşüveriyoruz.
Bak şimdi burayı da düz geçtik ya, bir sonraki etapta kesin böyle bir atraksiyon, gene bir şeyler olması gerekiyor. Bakayım bir. Oo, inceliyorsun ve kalınlaşıyorsun. Ya onda bir şey yok. Aa bak ortası açık bunun ya, ama yemezler tatlım, yemezler güzelim. Ben hepsini geçerim. Lan ne kadar güzel kafiyeli konuştum ben öyle ya. <laughs> Vallahi ya çok tatlı olmadım arkadaşlar ya. Tamam bak buralarda incelmiş. Ben gene de zıplayayım da Allah arada bir yerde düşmeyeyim şimdi ya. Ne güzel böyle gidiyorum. Ama böyle zorlaşacakmış gibi de hissediyorum arkadaşlar. İlk başlarda böyle kolaymış gibi gösterdiler. Ondan sonra da tutacaklar. Vallahi en zorlarını koyacaklar. Bunlar da kolay. Tamam bunları da geçtik arkadaşlar. Anam dur, burada boşluk, düşmeyeyim aradan. Hoş birazcık böyle beni bir yapılı kaslı yapmışlar ya, kolay kolay o yüzden dolayı bir yere sıkışmıyorum. Bir yere düşmüyorum arkadaşlar. Ha burayı geçmişken arkadaşlar güzel bir soru geliyor. Kameraman yaklaş. Yaklaş çocuğum. Evet arkadaşlar, ileride hangi meslek sahibi olmak istersiniz? Lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız? Hayalinizdeki meslek nedir arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Eminim hepiniz çok zekisiniz, çok akıllısınız ama ben sizin hangi mesleği sevdiğinizi, hangi mesleği olmak istediğinizi çok merak ediyorum. Evet bunları da geçtik arkadaşlar. Burası da kolaydı. Aha ortası boşmuş. Kenardan şöyle yavaştan yavaştan böyle ilerleyebiliriz arkadaşlar. Hiç ortaya bulaşmamak gerekiyor. Vallahi aşağı doğru yapıştırıverecek yoksa bizi. Bizi ileriki bölümlere hazırlıyor bence. Bir kolay veriyor, bir zor veriyor. Yürüsem mi ki, gitsem mi, ne yapsam bilemedim. Yani buradan düşemeyeyim. Ben yürüdüğüm zaman oluyormuş arkadaşlar. Devam edelim. Şurayı da atlıyoruz. Bu merdiven gibi yeri de. Aa, vallahi ters tarafa koymuş. Kesin alıştırıyor bizi ya. İlerleyen etaplarda canımızı okuyacak bizim. Ben şu nazik cüssemle birlikte şurada bir yer arıyorum kendime. Tekrardan bir köşe. Dur burayı da atlatayım. Bu artılar kolaymış. Tamam geldim arkadaşlar. Evet kameraman yaklaş. Yaklaş evladım. Biraz daha yaklaş. Az değil, birazcık daha yaklaş. Arkadaşlar bu tarz videoları beğeniyorsanız eğer ki lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız? Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve lütfen soruları cevaplayın. Hepsini tek tek okuyacağım ve mümkün olduğunca hepsine cevaplayacağım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.